1959 yılında Ardahan'da doğdum. Evli 3 çocuk babasıyım. Mesleğime takribi 76-77 yıllarında başladım. O yıllarda sektörün duayeni Güres Mutfak Eşyaları diye bir firmada başladım bu işe. 78 yılına kadar orada görev yaptım. 78 yılında oradan ayrıldıktan sonra bireysel bir firmaya geçtim Eminönü'nde. 78 yılında o bireysel firmada gündüzleri tezgahlar yaparken akşamları Aksaray Meydanı'nda işportacılık yaparak hayatıma devam ettim. 79 yılında askere gittim. 80 yılında döndüğüm zaman kendi firmamı kurdum 1980 yılında. Eminönü'nde 60 metrekare bir ticaret tayiniyle bu işe başladım. O yıllarda da bir ticaretin güzel olduğu yıllar ama sermayesizlikten dolayı küçük bir işletmem vardı. Çok zor dönemlerde ticarete başladık ancak o dönemlerdeki tanıdığım insanların bana çok büyük yardımları ve destekleri oldu. Onların sayesinde güzel bir trend ve çizgi yakalayarak ticari hayatıma devam ettim. Şirketimi herhangi bir babadan veya aileden bir sermayem yoktu benim. Dediğim gibi işportacılık yıllarında biriktirdiğim sermaye ile 1980 yılında dükkanımı ilk kurduğum zamanlarda hiçbir sermayem yoktu. Elimdeki imkanlarla Tahtakale'de o zamanlar böyle dükkanlarımızda aynalı vitrin yapardık. Aynalı vitrin yaptıktan sonra raflarım vardı, tereklerim vardı ama üzerine koyacak ürünüm yoktu. Onu alacak param da yoktu. Şimdi efendim duvarda görmüş olduğunuz resimler benim herhangi bir akrabam değiller kendileri. Ancak ticari hayatımın inşaatında harcı olan kişiler. Takribi 40 yıldır bu resimleri ben her gittiğim ofise taşırım ve götürürüm. Astığım yerdeki şey de neden de şu bu neden bu duvardalar? Bu duvarın için astım. Günde birkaç kere buradan geçiyorum ben. Bu insanları görüp onlara hem girişte hem çıkışta dua ediyorum. Gözümün önünde olsun diye. Çünkü başka yere asarsam unuturum. Bunun nedeni şu. <clears throat> 80 yılında ticarete başladığım zamanlarda sıfır ekonomi olduğu dönemlerde bana ürün veren kişi ve kişiler ve bu kişilerin hiçbiri benden para pul istemeden bana ürün verdiler. Ben de satıp Para kazandım. Artı dönemin çok ünlü markalar olduğu için onlardan mal almak bir başarıydı. Beceriydi, parasız almak yani. O dönemde bana ürün verdiler. Hepsi bir kısmı rahmetli oldu. Büyük bölüm bir kısmı hayatta. Onun için onlara ahdı ve minnet borcum olduğu için her gün burada gelip geçerken onlara dua ediyorum. Kalanlara da dua ediyorum, ölenlere de. Çünkü neden dersen minnet borçluyum ben onlara. O resimlerin nedeni o. Firmamız 1980 yılı kurulma bir firma. Aile firması. Kendi adıma kurduğum bir firmaydı. Daha sonra ilerleyen yıllarda ticaret sistemi değişince, hacim büyüyünce bir aile şirketi yaptık. Şu andaki mevcut şirketi aile şirketi, aile fertlerinin iştirak ettiği bir şirketiz şu an için. Aslan Ticaret kurulduğum dönem 1980'den 90'a kadar Züccaciye satıyordu. Züccaciye'de de o dönemin popüler markaları vardı. O markaların ürünlerini alıp satardık. Ve o dönemki sattığımız tüccarlar genelde ticaret artık mahallelerdeki arabayla satan müşteri grubumuz vardı. Onlara biz ürün satardık, arabacılara. O dönemin ünlü markalarını gidip firmalardan alıp satıp sattıktan sonra parasını ödediğimiz bir dönemdi. İlk etapta imkanlar dahilinde öncelikle küçük esnafa ürün satmaya başladık. Anadolu'muzun büyük şehirlerden ziyade daha ziyade küçük şehirlerine ürün satabiliyorduk. Çünkü büyük şehirlerdeki imkanı olan tacirlere, tüccarlara bizim mal satma imkanımız yoktu. Nedeni onlar bizden daha güçlüydü. Küçük şehirlerimizle başlayarak ticaret hayatımızı büyütmenin yoluna baktık. Ne zamana kadar? 90 yılına kadar o şekilde çalıştık. 80'li yıllardan günümüze gelen şu an için güncel markalardan çok az firmalar var. Tabii birçok firmalar isim değiştirdi, battı, işi bıraktı. Şu an Tahtakale'den günümüze gelen 3-5 tane, 6 tane, 7 tane marka var. Onlar oralardan doğan firmalar ve şu anda da günceller. Biz onlardan biriyiz. 90 yılı geldiği zaman bir karar alıyoruz. Diyoruz ki biz bu züccaciyeden çıkalım. Küçük elektrik ev aletleri toptancılığına başlayalım dedik. O dönemin ünlü markaları, küçük elektrik ev aletleri markalarının distribütörü olduk. Sadece Türkiye değil, Balkan ülkeleri, Orta Doğu, Türk Cumhuriyetlerinin distribütörü olduk. O gün küçük elektrik ev aletlerinin. Bu şekilde çok hızlı bir ticaret yakaladık. Rahmetli Özal döneminde ticaret de çok iyiydi. Karlılık da çok iyiydi. Tüketme çok hızlıydı. 90'dan 2000'e kadar çok hızlı bir küçük elektrik aletleri toptancılığı yaptık. Kısmen ithal vardı o dönemde ama biz ithal etmiyorduk. İthal edenlerden alıyorduk o güncel markalardan. 2005-2006 yılına kadar bu tempo devam etti. 2006 yılı geldiği zaman artık markalar kendi ürünlerini satmanın yollarına baktılar. Tabii öyle olunca markalarda da ikinci kuşaklar göreve gelince birinci kuşaktaki olan diyalog değişti. Biz de ne yapalım?
O sırada düşünürken al sata bırak bir markalaşma yoluna gidelim dedik. Markalaşma yolunda daha önce alıp sattığımız ürünlerin alıp sattığımız Schafer markası vardı. Markayı biz alıp satıyorduk. Fakat gidişat iyi olunca 2003 yılında bu markayı satın aldık. Baktık ticaret herkes demin dediğim gibi kendi ürünü satıyor. Biz de marka yapmaya karar verdik. 2009 yılı geldiği zaman bu büyük markaların distribütörü olmamıza rağmen bir gece oturduk, bir karar aldık. Dedik ki biz bunların tamamını bırakalım. Kendi markamızı doğuralım. Tabii bu çok zor bir karardı. Kararın da şeyi şuydu. Çok büyük cironuz var. Çok büyük bir pazarınız var. Potansiyeliniz var. Bunu bırakmak çok akılcı bir şey değil yani. Herkes de buna cesaret edemez. Ama bir seçim yapmak zorundaydık yani. Çünkü yolun sonu gözüküyor. İnsanlar kendi ürünü kendi sattığı için size buradan ekmek çıkmıyor tabiri caizse. Biz bir gecede bütün markaları bırakıp 2009 yılının 6. ayında Schafer'a karar verdik. O zaman işte 100 liralık ciromuz sıfıra yakına düştü. Öyle bir karar verdik. Orada Schafer'ı başlattık. 2009 yılının ilk 6 ayında bir hazırlık dönemi geçti. 2010 yılının Ocak ayında sahaya çıktık ve start verdik. Bugünlere geldik. Bugün tabii birçok kıtada, birçok ülkede dünyanın çeşitlerine ihracat yapıyoruz. Malumunuz mağazalarımız var, bayilerimiz var. O radikal bir karardı. O kararda kaybolabilirdik de. Tabii bir dönem düşündük. Beylikdüzü'nde bir fabrika yaptım. Üretime karar verdim. Yapacaktım. Sonra düşündüm, taşındım. O işi ben yapamayacağımı anladım. Çünkü üretim bir kültürdür, meslektir. Teknikten anlamanız lazım, üründen anlamanız lazım, ham maddesinden anlamanız lazım vesaire bir sürü enstrümanlar var. O dönemlerde 2-3 tane de mühendis aldık. Üretime başlayacağız diye düşünürken bir gecede vazgeçtim. Dedim benim işim değil. Ben bu işi yaparsam batarım kendime göre. Bıraktım. Üretici kültürü yok bizde. Çünkü üretim kültürü başka bir şey yani. O işin ustası olmanız lazım, meslekten gelmeniz lazım, üründen almanız lazım, motordan almanız lazım, ham maddeden almanız lazım. O kültür bizde olmadığı için üretimi hiçbir zaman düşünmedik. Yani öyle bir niyetimiz ve öyle bir girişimimiz olmadı maalesef. Bu mesleği ben yapmamaya karar verdiğim zaman çocuklarım, 3 tane çocuğumun karşıma oturduğumda siz bu işi yapacak mısınız? Ben bu işi bırakıp başka işe. Onlar bu işi yapacaklarını beyan edince onların fikriyle işi büyütmeye karar verdik. İthalata başladık, markalaşmaya başladık. Şayet çocuklar bu işi yapmayı istemeselerdi ben Farklı bir sektöre gidecektim. Şu an bu işi yapmamış olacaktım. Onların kararlarıyla devam ettim. Çocuğunuzu eğer ki istediği işi yapmasına engel olursanız başarısız olur. İstediğiniz illa bundan evlen derseniz orada da mutsuz olur. Onun için biz o işe karışmıyoruz. Çocukların kendi tercihleri, hayatlarının hayatı. Abi sadece doğru, bu doğru, bu yanlış deme hakkına sahibiz ama illa diye bizde bir şey yok. Yaptırım yok. Şu anda 3 tane çocuğum var, evet. Büyük kızım şirketin medya tasarım bölümünün başında duruyor. Ortancı kızım şu an Amerika'da. Amerika'da bir araştırma yapıyor sektörle ilgili. Tekstil yapmayı planlıyoruz ama orada bir araştırma yapıyor. İşte Murat Aslan da şu an şirketin genel yöneticisi. Şirketi kendisi yönetiyor. Biz birlikte çalışıyoruz. Evet, yani tabiri caizse ailece çalışıyoruz. Aile şirketi.
Aslında var, babam her zaman işini iyi takip et der. Konsantrasyon işten kopmasını istemez. Sosyal hayatın veya hobilerin bile belli bir düzende ve düzeyde olmasına dikkat eder. Bazen anlamsız zamanlarda bile gelmeyi, dışarıda yarım metre kar var, biz niye gidiyoruz? Bu bir disiplinin parçası. Bunu yapman lazım. Gel, faydanın nerede olduğu bilinmez. Veya bazı hareketlerin karşılığı, vefanın. Çünkü bir sürü pirinç tanesi var. Bereketin hangisi olduğunu bilmiyoruz. Belki de bu şirketin bereketi o vefadan geldi. Veya disiplinden geldi. Bence kesinlikle kurucu kuşağın doğrularıyla günümüz doğrularını harmanlayınca başarı bir araya geliyor.
Tabii o zamanlar ticarette bir talep vardı. Arz az, talep fazlaydı. Ticaret çok keyifli, zevkliydi. İkincisi güven vardı. Güven vardı. İnsanlar birbirine çok güvenirdi. Üçüncüsü henüz Türkiye'de bu kadar ithalatın, ihracatın olmadığı bir dönemde iç pazar çok güçlüydü. Güzel bir ticari atmosfer vardı. Tabii gelişen dünya, gelişen teknoloji, gelişen ihracat, ithalat, dünya globallaşınca sistemler otomatikman değişti. Eskiden böyle imkanlar yoktu. Şimdi çok şükür dünya çok küçüldü. Herkes her yere gidip gelebiliyor ama eskiden böyle bir şey yoktu yani. Uçağa binmek bir hayaldi ama şimdi herkes uçağa binebiliyor. O dönemlerde böyle bir şey yoktu açıkçası. Sektörümü, meslektaşlarımı, işimi, ürünlerimi çok seviyorum yani. Aşığım ben bu sektöre. Aşağı yukarı 55 yıldır bu iş içerisindeyim. Seviyorum ben bu işi yani. Şu anki aklım olsa bu işi yaparım yani. Başka iş sanmam. Üretim ağımız olmadığından dolayı biz ihracat yapmadık. Markamız da o dönem olmadığından dolayı yapmadık. Ne zaman markalaştık, ondan sonra ihracata başladık. Çünkü o dönemler bizde öyle bir müşteri portföyü ve sistemimiz yoktu. Ne zaman Schafer'a başladık? 2010 yılında ilk ihracatımızı başladık biz. O dönemlerde başladık. Ondan önce bizim ihracatımız yoktu. Ancak Balkan ülkelerine mal satıyorduk ama X markaları satıyorduk biz. O dönemlerde tabii ticaret de değişikti.
Bavul ticareti vardı çok eski yıllarda. O dönemlerde Laleli, Aksaray Pazarı o dönemlerde ama ihracat sayılmaz o. Bizim verdiğimiz kişiler yapıyordu ama 2009 yılında başladık biz ihracatla tanıştık. Marka olduğumuz zaman ne zaman Schafer markasını hayata geçirdik, ihracatta o zaman tanıdık. İlk ürünümü, ihracat ürünümü İran'a sattım. Ambiente de muhtemelen yani uluslararası fuarlara 2009'dan sonra başladık. Ne zaman markalaşmaya başlayınca başladık. Çünkü daha önce al sat yaptığımız için işimiz de çok iyi olacağı için o dönemlerde biz fuarlara pek gitmezdik. Öyle bir şeye ihtiyaç yoktu. Ne zaman marka doğurduk ondan sonra ihracata başladık. Son 5 yıldır gitmiyorum. Ondan önce hemen hemen her yıl gidiyorum. İşte Murat Aslan başladıktan sonra ben pek işini bıraktım. Çünkü ben gittiğim zamanlarda da çok iyi ürünler seçemedim. Hep global alıcı olduğum için ben adet odaklı ürün alıyorum. Adet odaklı üründe Türkiye'de şimdi modalar, renkler var. Onun için ben pek gitmiyorum son 5 yıldır. Tahtakale'deyken bizim tabi o dönemde birçok firmamız vardı, birçok markamız vardı. Bugün günümüze gelen, Tahtakale'den günümüze gelenler başarılı insanların iş aşkı, çalışma azmi, imkanları, nasipleri, kısmetleri buralara getirdi. Biz de onlardan biriyiz. Tabii hiçbir başarı tesadüf değil. Bunun bedeli vardır. Zamansal, ailesel, hayatsal bir harcamanız vardır buraya. Yoksa başarılı olma imkanınız çok zor. Çünkü birçok firma kayboldu. Neden? Takipsizlik. Mesela benim en büyük hatalarımdan bir tanesi yanlış yatırımlar yapmam. Kendime göre hatalarımdan bir tanesi o. İşle ilgili bir hatam yok, hiç pişmanlığım da yok. Ticaretle ilgili ama yatırımla ilgili bazı hatalarım var. Kendi açımdan düşündüğüm zaman diyorum işte şunu yapsaydım daha iyi olurdu. İşte şurayı almayıp da şuraya alsaydım daha çok prim yapardı. Bu insanoğlunun hayatta hep olan bir şey yani. Bu çok da önemli bir şey değil ama bunu hata da görmüyorum yani. Öyle bir düşüncem oluyor ama kendime hata gördüğüm bir şey yok elhamdülillah. Bana göre başarısızlık bir tecrübedir. Tecrübe edinirsiniz, hatalarınızı görürsünüz, yanlışlarınızı görürsünüz. Yalnız girdiğiniz başarısız bir şey hayatınıza, ticari hayatınıza eğer ki pahalıya mal olacaksa onu denememeniz lazım. Sizi bitirmeyecek şekilde bir test yapmanız lazım. Bir şeye girdiniz olmadı. Hakikaten ama sizi maddi ve manevi çok etkilemedi. Hatalarınızı gördünüz, yanlışlarınızı gördünüz. Bu bir tecrübedir yani. Olmadı. Evet, bir bedel ödüyorsunuz ama aldığınız tecrübede parayla satın alamayacak bir tecrübe olmuş oluyor. Markalaşmanın kırılma anı demin anlattığım gibi firmaların kendi ürünlerini satma yoluna girmesinden dolayı markalaşma mecburiyetinde kaldık. İyi ki yapmışız. Çünkü eğer biz markalaşmasaydık bugün bu meslekte yoktuk veyahut da olsak da sıradan bir toptancıydık. Oysa bugün Türkiye'de ve dünyada sayılı markalarının bir tanesiyiz. Ülkemizi markasal anlamda iyi temsil ettiğimizi düşünüyoruz. Zaten züccaciye sektöründe, küçük ev tekstilinde zaten sizlerin de bildiği gibi genele baktığınız zaman ilk 5 tane varsa bir tanesi biziz. 3 tanesi varsa bir tanesi biziz. Onun için iyi ki yapmışız. Kırılma anı bizim sattığımız firma markaların Kendi ürünlerini kendileri satma yoluna girdiği yer bizim için kırılma anıdır. Orada verdiğimiz kararla markaya yöneldik. İyi ki yönelmişiz. İyi ki onlar öyle bir karar almışlar. Bize de çok büyük faydası oldu. Biz de iyi yol aldık. Vallahi şu anda bizim franchise ve kendi mağazamız 73 tane mağazamız var. Türkiye genelinde 600 tane bayimiz var. Yüzlerce noktada ürünümüz var. Yani herhalde Türkiye genelinde eğer ki market grubunda göz önüne alırsan takribi 3000 noktada ürünümüz vardır. Edirne'den Ardahan'a, Antalya'dan Yüksekova'ya hemen hemen Türkiye'nin olmadığı bir yeri yok dünyanın yanı sıra. Ülkemizin her yerinde hemen hemen varız. Bizim mutfak kültürü genelde biz kendi ülkemize göre mutfak kültüründe ürün üretiriz ve ülkemize satarız. Ülkemizin yanı sıra da Orta Doğu ve Türk Cumhuriyetlerine ürünlerimizi satarız. Tabii evet, farklı gördüğümüz farklı ülkelerin kültürlerinden işte bizim ülkemizde 60 parça yemek takımı satırken bir Orta Doğu gelip de işte bunun 150 parçası var mı dediği zaman size bir tuhaf geliyor. Veya sizinkinin yaldızı ince nazik çizirken öbürü gelip de bunda işte ağır barakalı isteyince size bir değişik geliyor. Onun için böyle şeyler karşıladık ama ülkelerin ve şehirlerin kültürüne göre olan şeylerle karşıladık. Çok öyle kötü bir şeyler karşılaşmadık bizi etkileyecek. Ülkemizde genelde tabii alım gücüyle de ilgili Doğu ile Batı arasındaki farklılıklar muhakkak vardır. İşte Doğu Anadolu'da allı güllü satarken Batı'ya geldiğiniz zaman daha sade renkler satar. Bir balık tavasını Karadeniz'de çok satarken bu tarafa geldiğiniz balık kültürü değişir. Eğer gidersen Doğu ve Güneydoğu'da kebap kültüründe oraya özgü ürünler satarsanız bu tarafa Ege'ye indiğiniz, Akdeniz'e indiğiniz zaman mutfak kültürü değişir. Bayilerimizle sürekli diyalog halindeyiz. Çünkü neden? Çünkü biz bu işte büyüdük. Ben bütün bayilerimi tek tek tanırım. Müşterilerimi tek tek tanırım. Ürünlerimi ismen, desenen bilirim. Fiyat olarak da çok şey olmasam bile ama ürünü tanırım yani ürünün. Ürünün atasını da tanırım. Yani bu filan adam filan onları tanırım ama ürünün fiyatlarıyla ilgili genelde yönetimdeki Murat Bey yaptığı için fiyatlardan ama ürünü ve müşteriyi çok iyi tanırım. Müşteri hem de iyi tanırım yani. Hem şey olarak ticari kapasite olarak tanırım hem kişi olarak tanırım. Çünkü ben bu işte büyüdüm yani. Bu işte ilgili. Hatta üçüncü kuşağı tanırım.
Dedesini, babasını, torununu. Biz müşterilerimiz hemen hemen bayramımızda hep de bir yemeğe gitmişizdir, maça gitmişizdir, seyahate gitmişizdir. Ölçüsü çünkü neden? Kredi veriyorsunuz, para veriyorsunuz. İnsanın yaşam şeyini bilmeniz lazım ama bundan sonrasını bilmem. Bugüne kadar bunlar çok iyiydi ama artık kuşak değişiyor, nesil değişiyor, teknoloji değişiyor. Tabii bundan sonra bilmek çok kolay değil. Yurt dışında çeşitli ülkelerde mağazalarımız var. Bu mağazalar tabii bize ait değil. Franchise mağazaları. O bölgedeki yerel bayilerin mağazaları. Yurt dışında genelde Orta Doğu, Türk ve bizim kültür olan ülkelere ürün satıyoruz. Ancak tabii şu var. Her ülkenin kendi mutfak kültürü olduğu için oralarda iyi trend yakalamak için, iyi şey yapmak için ürün gamını o ülkelerin kültürüne göre yapmak lazım. Biz de bize uyan kültürle olan ülkelerde çok başarılıyız. Şimdi tabii Türkiye'de meslektaşlarımızla, arkadaşlarımızla her ne kadar rekabet içerisinde olsak bile yurt dışında duygular farklı. X markayı görmeniz de sizi mutlu ediyor diye buyurduğunuz ama kendi markanız başka bir şey yani. Onu görmek insanı acayip mutlu eden bir şey. Siz dediniz ki markayı gördüm çok hoşuma gitti. Üstelik ben kendi markamı görünce ne kadar hoşuma gittiğini hissediyorsunuz herhalde.
Bugün yurt dışına pazar açılırken bile önce oranın kültürünü tanımak istiyoruz. Kendi kültürümüzü, çünkü Türkiye'nin kültürü çok çeşitli. Bunu tanımadan ne perakende ne e-ticaret yapılabileceğine hiç inanmıyorum ve düşünmüyorum.
Efendim ben meslek hayatımın takribi 55-56. yılı. Hayatımda hiç 7'de işe gelmedim. Kaçta yatarsam yatayım. Her sabah ben 5.30'da kalkarım. 6.20, 6.30, 7.20 kadar hep işteyim ben. Böyle bir kültürüm var. Gece kaçta yatarsam yatayım, o saatte buradayım ben. Çünkü neden? Dedim ben bu işi seviyorum, işime aşığım ben. Hatta ve hatta biz birçok randevuları ünlü iş adamlarına, sanayicilere veyahut da işte bankacılara sabah 6.30'da randevu veririm ben. Ve 6.30'da da gelir insanlar çünkü beni bilirler. Randevu verince gelirler sağ olsunlar.
Erken gelmeye ben de çok dikkat ederim. Faydasını çok gördüm. Belki o zamanlar şirketin harcında bir önem vardı erken kalkmanın. Çünkü teknik olarak da bir avantajı vardı. Ama bugün de ben de bunun avantajını her zaman yaşıyorum. Sabah erken kalkmak bir klişe gibi gözükse de aslında bütün başarılı insanlarda hep bunu okuruz, görürüz. Ama gerçek bu. Kesinlikle ben faydası olduğunu düşünüyorum. Elimden geldiğince dikkat ediyorum ama onun kadar iyi olduğum söylenemez.
Valla benim en büyük merakım, aşkım özellikle her gece yattığım zaman sabah kaçta kalkıp işe nasıl giderim heyecanı var bende, bu bir. İki, gün içerisinde işlerimi bitirdikten sonra akşamleyin arkadaşlarımla buluşup Beraber bir eğlenmek, o köyün arasında yemek yeriz, sohbet ederiz, muhabbet ederiz. Heyecanımız bu bizim. Hani meramımız da bu. Ama bunun dışında da özel zamanlarda grup arkadaşlarla ayrıca tatile gittiğimiz dönemlerimiz vardı. O da senede birkaç sefer yaptığım bir şeylerdi ama en büyük heyecanım işim benim. Şu anda bizim tabii çok büyük üretim bir ağımız var. Türkiye genelinde dünyada bir sürü üretici ürün yaptırıyoruz. Bazıları sırf bize çalışıyorlar, bazılarında %70'i, %30'u şeyine göre bize çalışıyorlar. Özel tasarım ürünlerimiz var, özel koleksiyonlarımız var, özel çizgilerimiz var, desenlerimiz var. Birçok firma %70, %80 bize çalışır. Birkaç tanesi sadece bize çalışır. Tabii hepsi bize çalışmıyor ama büyük hacimli işini biz alıyoruz, biz satıyoruz, istihdam yaratıyoruz. Çünkü takribi 240 tane tedarikçimiz var. Türkiye ve dünya genelinde çok büyük adet bu. Birçok şeyi, koleksiyonu bir araya getirmek, desenini, tasarımını, moda renkleri, moda tasarımları ve dizaynları bir araya getirerek koleksiyon yapıp tüketiciyle buluşturuyoruz. Hem Türk tüketicisinin yanı sıra dünya tüketicisiyle buluşturuyoruz. Biz dünya pazarında aranan bir marka olmak istiyoruz. Ülkemizde zaten çok şükür 85 milyonun aile kültüründe herkesin tanıdığı, bildiği marka. İşte bazı insanlara kartı uzattığımız zaman işte ve milletvekilleri, bakanlar kartı uzattığında, aa ben sizin markayı tanıyorum diye. Kullanmıyor ama tanıyor. Mesela Sayın Cumhurbaşkanı'na kart uzattı, benim eşim sizin tencereyi kullanıyor dedi. <laughs> Yani şimdi bunlar çok önemli şeyler ama tabii dünyaya satmak çok önemli. Benim daha önce sorduğun soru, dünya genelinde ülkemiz gibi tanınan, aranan bir marka olmak. İstediğimiz bu.
Bizim yakın ve orta vadeli planlarımız arasında bölgesel bir marka olmak. Uzun vadeli planlarımız arasında ise dünya pazarlarında ana kategorimiz olan mutfak ve sofrada ilk 10 markadan birisi olmak. Önümüzdeki dönemde tabii ki de Schafer'ın geleceğiyle alakalı birçok konu başlığında bambaşka bir yapı inşa ettik. Ama bunu yaparken de köklerimize bağlı kaldık.
Tabii yeni nesil akıllı, becerikli, yetenekli, iş disiplini öneriyorum. O yeteneğin, o aklın yanına iş disiplini, iş aşkı, çalışmak, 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 dürüst olmak, işini iyi takip etmek. Yoksa diğerlerinin hepsi kendiliğinden geliyor zaten eğer bunları iyi yaparsınız. Yoksa işini iyi takip etmezseniz başarılı olmanız imkansız. E-ticaret tabii dünyada artık kaçınılmaz globallaşan bir iş. Biz de ülkemizde e-ticaret kanallarıyla şu anda iyi şekilde çalışıyoruz.
Çeşitli dünya ülkelerinde de aracı e-ticaret kanalıyla ürünlerimizi satıyoruz, sattırıyoruz. Ancak henüz o ülkelerde ve yurt dışında kendi platformlarımız yok ama gelecek zamanda markalar eğer bunu yapmazsa büyüyemezler. Bunu yapmak zorunda çünkü artık insanların ürün alım kültürü değişiyor. E-ticaret biraz ön plana çıkıyor. Biz de şu anda ülkemizde e-ticaretlerde bir ciromuzun belli bir e-ticarette yapıyoruz. Aracı platformlar ve kendi platformumuzda dünyanın çeşitli ülkelerine aracı platformlar ürün satıyoruz ama gelecek yıllarda bunu kendi platformumuzda yapmayı planlıyoruz. Tabi bu bir süreçtir. Altyapıdır, zamandır. O bizim güncelimizde olan bir şey. E-ticaret doğru bir şey. Biz onun üzerinde şu anda çalışıyoruz. Ben İslam yaratan bir insanım. Öncelikle kendime, aileme, ülkeme, globallaşan dünyaya faydası olan bir kişi olarak görüyorum kendimi. Çok vasıflı bir insanım ben. Herkese faydam olsun uğraşıyorum. Yoksa şahsım için çalışmıyorum artık yani. Çünkü benim torunlarım var. Schafer artık büyüyecek. Schafer'ın şimdi gelecek kuşaklı nesilleri var. Arkada bir Tuncay Aslan var şimdi. Junior. Ya şimdi biz ona hayat hazırlıyoruz yani. Ben onun için çalışıyorum. O bir aşk işte. Ne yapıyorsun? İşte gelecekte Tuncay Aslan'a bir iş büyütüp teslim etmeye çalışıyorum. Bu aşk mıdır? Aşktır. İstek midir? İstektir. Arzu. Bu heyecanla size ne yapıyor? Sağlıklı kılıyor. Mutlu ediyor. Huzurlu oluyorsunuz. Çevreniz oluyor, arkadaşlarınız oluyor, birileri sizden faydalanıyor. Çalışmak güzel bir şey yani. Ve aşktan vazgeçmemek lazım. Aşktan vazgeçtiğiniz anda bitersiniz, ölürsünüz. 90'lı yıllarda çok hızlı sattığım, kamyon üstüne sattığım bir ütü satardım. Türkiye'nin o dönemin yüzde markalarından bir ütü markasını sırada satardım. Yok satardım. Daha sonra değişen sistemde bir sert meyve presini yok satardım, sırada satardım. Sonra yine aynı zamanda mutfak robotunu sırada satardım, yok satardım. Sonra Schafer'a başladığımız zamanlarda özellikle düdük tenceremizi, Schafer markalı, kahvaltı takımımızı, çatal kaşığımızı yok satardık. Bir çeyiz setimiz var, dörtlü. Özellikle 2010 ve 11 yılında yok satıyorduk sırada. Öyle heyecan duyduğumuz dönemler, adetlerin yüksek olduğu, talebin olduğu da. Bugün de hala ürünümüz içerisinde bizde çok heyecanla yok sattığımız veyahut da çok talep gören bir Schafer markalı İnsiyef düdüklümüz var. Dünyada tek bizde var. Tılsım diye bir yemek takımı serimiz var. Schafer deseni çıkmayan o da dünyada tek bizde var.
Birkaç kalemde özel ürünümüz var. Bunları hala bu ekonomi zaman yok satıyoruz. O dönemlerde de öyle markalar, ürünler vardı. Bugün de var elhamdülillah. Ben yeni nesle, gelecek kuşaklara özellikle başta kendi aileme olmak üzere işlerini iyi takip etmelerini tavsiye ederim. Zamanında işlerine gelmelerini, aile düzenlerini işe uygun kurmalarını. Çünkü her şey işten geçer. Ben şimdi kendim için çalışsam niye çalışayım? Ama ben önce ailem için, çevrem için, ülkem için, global dünya için çalışıyorum. Çünkü niye? Biz bunları yapmak mecburiyetindeyiz. Örnek olmak, istihdam yaratmak, vergi vermek, SSK ödemek, ÖTV ödemek, KDV ödemek. Bunlar hep topluma faydalı şeyler yani bunlar. Çünkü siz devlete verirseniz devlet de topluma dağıtacak. Yoksa yapabilir misiniz? Yapamazsınız. Onun için bunların nereden geçiyor hepsi? Çalışmaktan geçiyor. Çalışmazsanız bunların hiçbirini yapamazsınız. Böyle bir dünya yok.
ZÜCDER Yönetim Kurulu olarak sektörümüzün yaşayan tarihlerini dinlemeyi ve bu eşsiz birikimi kurumsal hafızamıza katmayı önemsiyoruz. Bugün sahip olduğumuz bu güçlü yapının temelleri bizden önceki kuşakların emeği ve vizyonuyla atıldı. Sektörümüzün duayenleri sadece iş yapış şeklimizi değil, etik değerlerimizi de inşa ettiler. Bizler onlardan devraldığımız bu bayrağı daha ileriye taşırken yaşanmışlıklarını rehber edinmeye devam ediyoruz. Kendilerinin tecrübesi bizim en büyük sermayemiz. Teknoloji değişse de değişmeyen tek şey tecrübenin getirdiği o derin bakış açısıdır. Duayenlerimizin her bir cümlesi yeni nesil liderler için birer ders niteliğinde. Onların izinden giderken sektöre kattıkları değerleri yaşatmaya kararlıyız. Kıymetli büyüklerimizin hikayelerini kayıt altına almak sadece bir vefa borcu değil, geleceğimize bırakacağımız en büyük mirastır. Varlıklarıyla bize güç katan tüm büyüklerimize şükranlarımızı sunuyoruz.